Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda terk edilen arkadaşlar için özellikle ya da hani bazen biz de terk ediyoruz ya, buraya neden geldik, niye geldik, niçin geldik başlıklarını biraz açalım ve sonrasında da hani eğer ki terk edildiyseniz bitti, gittim, gidiyorum ben diyorsa karşı taraf, karşı tarafın gönlünü nasıl alabiliriz? Bu konuyu ele almaya çalışacağım. Şimdi ne oldu? Hı? Niye gitti sizinkisi? Ne bileyim ben, alıp başını gitti, bir şey yoktu ortada diyebilirsiniz ama durup dururken insanlar öyle alıp başını gitmiyor arkadaşlar. Elbette e, bir sebebi var ve bu sebebi de anlamakta fayda var. Çünkü insanlar e, duyulduğunu duymadığında maalesef tekrar dönüş sağlamıyor o ilişkiye. Belki birkaç kez şans veriyor ama yine aynı noktaya geliniyor. O yüzden de hani bir insan sizin hayatınızdan gittiyse ya tekrar gelsin istiyorum diyorsanız onun gönlünü nasıl onarmalısınız? Tabii öncesinde biz bu noktaya niye geldik konusunu iyi bir düşünmekte fayda var. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar, hani bir insan gittiğinde neden gittiğini anlamak gerekiyor diyoruz ya. Niye gider ki insanlar? Bulunduğu yerde huzurlu olsa, mutlu olsa gider mi? Gitmez. Zaten hani bu ilişkiye başlarken de amaç huzursuz ve mutsuz bir ilişki yürütmek değil. Güzel, böyle huzurlu, dingin bir ilişki yürütmektir. Ve işte kişinin aradığı o huzur, o dinginlik yoksa ne yapıyor? Gidiyor ilişkiden. Peki bunlara neler sebep oluyor? Yani huzur dediğimiz, mutluluk dediğimiz, kendimizi iyi hissettiğimiz şeyler kayboluyor ya, ha, o durumlar bizi işte bu noktaya getiriyor ya. İşte bu konu başlıklarının altında aslında neler var? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi bir sorun var mesela, yani ilişkiyi gerçekten sıkıntıya sokan bir sorun ve partner sürekli bununla ilgili mesajlar verir, hissettirmeye çalışır. Ya da direkt gelir çat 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 size söyler ama siz hayır dersiniz. Bir türlü o sorun çözümlenmemiş olur ve aynı sorun üzerinde günlerce çabalayan partner, uğraşan partner tabii ki yorulur bir yerden sonra. Yani bir sorun altı ay, bir sene içerisinde önemli bir sorundan bahsediyoruz. Hani birçoğunu onarıyoruz zaten, sıkıntıların çözümlüyoruz ama hani kişinin önemsediği o sorun var ya, sürekli gelip gelip söylediği, ifade ettiği, işte yani bir şekilde size yansıttığı, eğer o sorunu çözmüyorsanız, bir çözüm noktasına ulaşamıyorsanız ne yapıyor kişi? Hı? Gidiyor işte, tahammülü bitiyor. Sonrasında hani hep diyoruz ya, sevgisi değil ama bir yerden sonra tahammülü bitiyor kişilerin ve bu noktada zaten çözümlenmiyorsa sorunlar uzaklaşıyor partnerimiz maalesef bizden ve Ve gerçekten hani bu noktaya geldiği zaman hani gitme noktasına farklı farklı ilişkiler var neticede ama ben hani biraz daha böyle hedefleri, hayalleri olan partnerlerden bahsediyorum. Ya biz iyiydik diyen partnerlerden bahsediyorum. Yoksa farklı amaçlarla gelenler ve gidenler var. Onları katmıyoruz arkadaşlar. Onlar ayrı bir konu videosu çünkü. Evet, güzel gidiyordu, ne oldu, neden bitti diye düşünüyorsanız eğer ki lütfen bu başlıkları göz ardı etmeyelim, olur mu? Hı, güzel, tamam. Evet, çok ruhu yaralandığında hayatımızdaki kişi uzaklaşıyor bizden, bizi maalesef terk ediyor. Aslında biz de bu noktada onun bizi terk etmesi için bayağı bir şeyler yapmış oluyoruz. İşte bunlar neler? Hani kişi huzursuzsa duramıyor o noktada diyoruz ya, huzurunu kaçıran başlıklar, özellikle öne çıkan ilişkilerin bitmesine vesile olan bu başlıklar sizde var mı? Hepsi mi var? Yoksa birkaç tanesi mi var? Hassas şeyler bunlar çünkü bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani işte hani birliktesiniz. Şahıs geliyor size hayallerinden, hedeflerinden bahsediyor. Siz oralı değilsiniz. Bakarız, bakarız. Böyle yaptığınız zaman o da yoluna bakıyor zaten arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? O noktaya gelmiyoruz. Yani hayaller ve hedefler uyuşmuyorsa evet, birlikte uyumlu bir ilişki yürütemiyoruz o noktada. Sonra işte güzel sözler azaldıysa, birlikte geçirilen o keyifli zamanlar azaldıysa, kişi iki güzel söze hasret kaldıysa, siz ben ne yaparsam yapayım bu gitmiyor kafasındaysanız o kişi, diyorum ya, gün geliyor tahammülü bitiyor ve gidiyor. Zaten siz o noktada ne oldu diye sorgulamaya başlıyorsunuz çoğunlukla. Hani biraz geç kalınmış oluyor o zamanlarda da arkadaşlar. Ve e, karşılıklı konuşamadığımızda, işte onun keyif aldığı şeyler ilişki içerisinde yoksa, hep siz daha çok kendinize odaklıysanız, kendi istek ve arzularınıza, yine karşı tarafın e, ihtiyaçları karşılanmadığında getiriyor bizi bu durumlar. Hangi duruma? Ayrılık durumuna arkadaşlar. Aşırı kısıtlamalar. Evet, çok yaralıyor insanları. Aşırı kıskançlıklar çok yaralıyor insanları. Hani memnuniyetsiz tutumlar var ya, bir türlü memnun olamıyoruz ya karşımızdaki insanda. Hep mükemmel arıyoruz ya. Var mı mükemmel diye bir şey? Siz mi mükemmelsiniz ya da kim mükemmel? Kimdir bu mükemmel? Kimin mükemmeli nerededir? Yoktur. Yani hep diyoruz ya hani mükemmel biraz da mümkünün düşmanı diye arkadaşlar. O yüzden de hani çok eleştiri varsa ilişkide yine partner alıp başını gidiyor neticede. Ve başa kakınç yapılan durumlar. Hmm, bu da sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Sürekli e, sürekli gitmekle tehdit etme durumları. Hmm, yani şimdi mesela İlişki içerisindesiniz, işte kişinin sizi e, sevdiğini, size değer verdiğini biliyorsunuz ama hoyratça bunu kullanıyorsunuz. Ya bir şey olmaz, bu gitmez, ben kafama göre takılayım dediğiniz noktada zaten sıkıntılar başlamış oluyor da hani bir e, sonuçta çiçeği ektiğimizde hemen ne yapıyor? Çiçek oluşmuyor değil mi? Ha, onun bir zamanı var. İşte siz sıkıntıyı bu şekilde sıkıntıları ya da serptiğinizde ilişki içerisine bir süre sonra size geri bildirimler oluyor. O yüzden de ne oldu dememek gerekiyor. Mutlaka bir şeyler ektik ve bu olumsuz neticeyi biçmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, sürekli gitmekle tehdit etmek dedik. Yani benden daha iyisini bulamaz kafasındaysanız, pardon. <laughs> Pardon yani derler burada insana. Güle güle derler arkadaşlar. O yüzden de hassas olduğu başlıklara biz de hassasiyet göstereceğiz. Hassas olduğu kişileri var eden başlıkları yok saydığımızda, yani çatır çatır bastığımızda o da gidiyor zaten bir süre sonra. O işte hassas olduğu noktalara da hassasiyet göstermenizde fayda var diyorum. Sürekli işte sevgi ispatı yaptırmaya çalışanlar var. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? İşte zorluyoruz partnerimizi. Yani onun canını yakacak her şeyi yapıyoruz. Sonra bakıyoruz, izliyoruz. Ha, ben bunu yaptığımda bu ne yapacak acaba? Ne yapacak? Bir süre idare edecek sizi. Sonra gidecek. Çok da zorlamayın. Çok sevgi ispatı, geri bildirimi almaya çalışmayın. Zaten ortada bir durum var. Yani yetişkin insanlarız, okumamız lazım bizim bu durumu. Ama yok, ısrarla ısrarla canını acıtıp ısrarla ısrarla acaba duracak mı? Ha, durursa beni seviyor. Yani insana pat diye vurursanız, <laughs> pat diye iterseniz değil mi? Kişinin, yani arkadaşlar orada kalmasını beklemek çok mantıklı bir şey değil. Yani insanları itiyoruz, itiyoruz, itiyoruz. Sonra o noktada durmasını bekliyoruz. Bu akılcı bir tutum değil. O yüzden lütfen bu sevgi ispatlama bölümlerini de kendinizle halledin. Yani kendi içinizde varsa bu değersizlik, yetersizlik, sevgi problemi, bunu karşı tarafa bu şekilde yansıttığınızda ya bir yere kadar dayanır insanlar. Yani duvarı da ittir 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 bir yerden sonra yıkılır yani. İnsan da duvardan sağlam bir canlı değil neticede, değil mi? Heh. Lütfen buna da özen gösterelim. Yaptık mı yoksa? Hı? Yapmasaydık iyiydi. Neyse, devam edelim başka başlıklarımızla. Evet. Kendi olmasını engellememiz, insanların bireysel alanlarına, isteklerine, arzularına, onu ke-, e, hani baktığınızda ona kendini iyi hissettiği şeyler var ama size iyi hissettirmiyor olabilir bunlar. Hani çok zıt şeyler varsa zaten ilişkilerin, e, devam etmesi zor oluyor da. Hani çok zorlanmıyorsunuz ve bu ilişkide durmak istiyorsanız, o yüzden ne yapacağız? Böyle arkadaşlar, kendi olmasına engel olmayacağız. Hep diyorum ya, kişi kendi olamadığı yerde iyi olamaz, iyi de hissettiremez. Kişi önce kendini iyi hissedecek ki akabinde size de kendinizi iyi hissettirsin. Lütfen partnerlerimizin kendi olmasına izin vermemiz kıymetli. Tamam, buna lütfen özen gösterelim ve e, sonra kişi olduğu gibi olunmasına izin verilmezse hep bir tedirgin olur. Hep bir huzursuz olur ve bunun da zaten yansıması ilişkiye olmuyor mu? Oluyor elbette. Buna da özen gösterelim. Yani birlikte işte hani gülmeler azaldıysa bir ilişkide bakın artık onun yüzünü güldüremiyorsanız ve hani konuşamıyorsanız sıkıntılar büyümüş oluyor zaten. Hani artık iyice kırılma noktasına gelinmiş oluyor ve istekleri yok sayıldığında, hani kişi bu başlıkları e, ilişki içerisinde yaşadığında ruhu gerçekten yaralanıyor. Ve biz tabii hani bunları yapıyorsak, eğer yaptıysak kötü niyetli olmayabilirsiniz. Bakın zaten hani bunları yapan insanlar kötü niyetli şöyle böyle demiyorum, ilişkinin faydasını olduğunu düşündüğünüz için yapıyor da olabilirsiniz ama ilişkinize zarar veriyorsunuz. Bakın İlla ki birini yaralamak fiziki anlamda olmuyor. Ruhen de yaralıyoruz karşı tarafı ya da o da bizi yaralıyor arkadaşlar. Ve ruhen açılan o yaraları görmek görmek zor. Göremiyoruz içeride ama bazı davranışlar, bazı söylemler bize e, elbette ki bununla ilgili anlayabilmemizle ilgili veriler oluyor. Ama biz ne yapıyoruz? O noktada işte görmüyoruz, duymuyoruz, fark etmiyoruz. Kişi burada yok ya diyor. Olmaz bu iş diyor. Basıyor gidiyor. Ne oldu da niye gitti? Daha ne olsun? Yaralanmış ruhu, derinden yaralanmış olanlar var bir de. Değil mi? Ha? Yani ne kadar yaraladınız? Yani işte insanın mesela hassas olduğu başlıklar var dedik. Mesela şeyde var bu iletişim içeriğinde, ilişkilerde çok bu başlıkla da karşılaşıyoruz. Onun kıymet verdiği şeyler. Her neyse işte arkadaşları, ailesi, onlarla ilgili hoş olmayan konuşmalar. Size yani uymuyor diye insanları eleştirmek ya partnerinizi eleştirmeniz, kötü konuşmanız, hem işte arkadaş dediği, dost dediği insanlarla ilgili ya da ailesiyle ilgili. Bakın bunlarla ilgili insanlar biraz susabilir, biriktirir. Bakın aniden gidişler oluyor ya, ha, bu aniden gidişler neyin göstergesi? Aslında birikmişliğin göstergesi. Yani kişiler biriktiriyor, tamam size kıymet veriyor, umut ediyor. Ya bir şeyler düzelebilir, halledebiliriz umuduyla duruyor ilişkide ama bakıyor, ı-ı, hallolacak bir şey yok burada diyor. Yara alıyor, yara alıyor, yara alıyor. Çok yara varsa hani fiziken de bu böyle, ruhen de bitiş nokta nokta geliyor neticede. O noktaya da tabii taşımamak lazım arkadaşlar. Evet, e, biriktirmesine izin vermemek lazım. Neticede hani sorunlarımızı çözemiyorsak ne dedik? altı ay, bir sene sonra aynı sorunla boğuşuyorsak boğulup gidiyor ilişki. O noktaya lütfen gelmeyelim. Dikkat edelim arkadaşlar. Ve saygının bittiği yerde yani Yani çok müdahale oluyor ilişkilerde. Saygının bittiği yerde sevgi onun arkasına takılıp gidiyor arkadaşlar. Yani hani güzel sevmek hep kıymetli diyorum ya. E, saygı yok ilişkide. Hep ben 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 durumları var. Hep bir eleştiri var. Hep kendi istekleriniz odaklı duruyorsanız zaten hani kişi gittiğinde neden gitti bu? Bir şey yoktu, halledilirdi bu. Ha, biriktirdi gitti neticede ve sayılmadığını, sevilmediğini düşündü. Yani saygı bitiyor. Ne dedik? Sevgi de onun arkasından takılıp gidiyor. O yüzden de bunu, bunu göz ardı etmeyin lütfen arkadaşlar. Sonra vay beni engelledi, neden engelledi? İşte ben onunla görüşmek istiyorum. Açmıyor telefonlarımı, görüşmüyor benimle. Pat diye engelledi, pat diye gitti. Hiçbir şey pat diye olmuyor işte arkadaşlar. O yüzden de hani biri sizi engellediğinde, o noktaya geldiğinizde demek ki bazı verileri algılamada ya da işte fark etmede geç kalmış olma ihtimaliniz yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Ve kişi de ya değişmeyecek bu, ben çok uğraştım, çok çabaladım, yok bir noktaya varamadık diyor. Değişmeyeceğinize kanaat getirdiğinde zaten böyle pat diye bitiriyor, pat diye engeller devreye giriyor. Olmayacak diyor. Size olan inancını kaybetmiş oluyor. Ya maalesef. Peki ne yapacağız? <laughs> Yine aynı soru. Ne yapacağız biz? Biz onun gönlünü nasıl alacağız? Nasıl? Hani bir şeyleri fark ettik artık. Evet, onu seviyoruz, onu istiyoruz. Onunla birlikte bir yaşam devam ettirmek istiyoruz. Hı? Ne yapacağız? Canım ciğerim dediğinizi kaybetmemeniz için biraz harekete geçmeniz gerekiyor. Öfkeyle değil, gerginlikle değil, böyle suçlamalarla değil arkadaşlar. Onun sonu buraya varıyor, ayrılığa varıyor, bitişe varıyor, ilişkileri bitiriyor zaten. Ne dedik? Kişi duyulduğunu duymak istiyor. Buna geç kalmamak gerekiyor. Mevzu bu arkadaşlar. Ve e, şimdi hani ya ne vardı ki bunda? Niye gitti ki? Halledilirdi. Bakın, onun sorun yaptığı, üzüldüğü şeyleri bir kere küçümsemekten vazgeçin. Yani onun üzüntüsünü, sıkıntısını küçümsüyorsunuz demektir. Kişi gidiyor artık. Bakın, tahammülü kalmamış. Sevgisi olabilir ama tahammülü kalmamış, gidiyor. Ne var bunda? Bu halledilir. Böyle konuşmalar hayır, size bir verim sağlamaz. Onun sıkıntı yaptığı şeyleri, üzüldüğü şeyleri bir kere küçümsemeyeceksiniz. Ciddiye alacaksınız. Geçip karşısına konuşacaksınız. Belki size çok öfkeli konuşmak da istemeyebilir. Çok kırgın. Onarılmasını da istemeyebilir. Yeter der. Biraz daha adım attığımda daha da kırılacağım diyecek belki de. O yüzden kırdığınız noktada kendi tamiratına başlamak isteyebilir. Ne yapacağız? Hı? Konuşacağız işte. Önce lütfen hedefiniz şu olsun. Bir anda her şeyi bir anda, bir anda düzeltemezsiniz. Günler günler sürdü. Yıkıp parçaladık, yok ettik neticede. O yüzden e, o yumuşamayı biraz sağlamakta fayda var. Onun için bir görüşme yapmakta fayda var. Yani onu duyduğunuzu ona hissettirmeniz gerekiyor. Evet, küçümsemiyoruz. Ne dedik? Sıkıntıyı, sorun ne var bunda? Niye gittin de işte şudur budur değil, eleştirmiyoruz. Hemen geçtik karşısına, çok fazla zaman geçmeden biraz dinlenmesine izin verdik. Öfkeliydi zaten, bizi engelledi, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu, konuşmak istemiyordu. Biraz zaman geçti, işte iki üç hafta kadar. Evet, e, geçip karşısına ne diyeceğiz? Şöyle, şöyle bir konuşmamız var. Nasıl? <laughs> Seni duymakta farkındayım. Geç kaldım. E, yaptıklarımla seni çok ama çok yaraladım. Bencil, bencilce davrandım. Ee, ve asıl hani ben e, sen beni duymuyorsun diye düşünürken ben anladım ki ben seni duyamamışım. Farkına varamamışım. Evet, e, gitmekte haklısın. Çünkü ben seni gerçekten çok çok ama çok kırdım. Yani hani belki aynı şey bana yapıldığında e, o şeye o kadar kırılmıyor olabilirim ama ben hani sensizlikte düşündüm. Evet, sen bu konuda hassassın, ben bunu anladım. Bu senin e, kendi hassasiyetlerinle ilgili ve ben bu konuda fazla duyarlı davranamamışım, algılayamamışım, fark edememişim. Özür dilerim, seni üzdüm ve pişmanım. Hı hı. Bunları konuşuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Kızmakta, gitmekte haklısın. Kişi zaten gergin bakın. Sizi terk etti. O noktaya kolay kolay getirmediniz siz onu. Hmm. <laughs> Neyse. Burada saydıracak size. Aha, geliyor taşlar. Gelecek arkadaşlar. Öyle hemen siper almayın, hemen savunmaya geçmeyin. Lütfen ne varsa içinde, kırıldığı ne varsa bunları bu kez duyun. Zaten duydunuz da hani ayrılık acısında bunu hissettiniz, fark ettiniz, değil mi? Ha, güzel, bu başlıkları da yaptık. Hı, yapmasaydık iyiydi, yapmışız. Neyse. Saydırıyor, bakın saydırsın. Saydırsın. O saydırırken baktınız konuşmayı toparlıyor, saydırma bölümünü. Saydırmaya siz devam edin. Siz devam edin. Ben artı şunu da yapmıştım. Ben nasıl yaparım bunu sana? Nasıl fark edemedim? Nasıl da hatalıyım? Kendime çok kızıyorum deyin. Bakın. O size kızıyor ya, siz daha fazla kızdığınızı belirtin. Yani ne dedik? Anlaşıldığını hissetmek istiyor, duyulduğunu duymak istiyor. Siz onu duydunuz ve geri bildirim veriyorsunuz. O yüzden işte o öfkelendi, o sinirlendi. Siz de aynı tempoya geçiş yapmayın. Siz sakin kalın. Zaten şahıs gidiyor. Biraz daha çanak tutmayın. Durdurmak istiyorsunuz. Hedeften şaşmayın. Hedefimiz gitmesini engellemek. Tamam, burada hemfikiriz değil mi? Heh, güzel. O yüzden de ne yaptık? O saydırırken biz ekstra kendimiz için saydırdık da saydırdık. Az da değilsiniz ha. <laughs> Neyse tamam.
Yani duymak istediklerini aslında e, söylüyoruz değil mi? Duyulmadığını düşünüyordu kişi burada. Biz ona e, onu duyduğumuzu e, o yönde geri bildirimleri aktarmaya devam ediyoruz. Sakin kalıyoruz, bir şey demiyoruz. Yaptığımız hataları kabulleniyoruz. Şöyle yaptım, böyle yaptım diye lütfen aralardan seçin. Daha evvelinde düşünün zaten bu konuşmayı yapmadan önce hatalarınızla bir yüzleşin. Farkına varın. Farkına vardığınızı fark ettirmemiz gerekiyor burada. Ve e, işte üzgünüm, pişmanım, özür dilerim dedik ve onu da övün lütfen. Sen aslında şu noktada şöyle bir çözüm önerisi getirmiştin. Ben karşı çıkmıştım ama ne kadar da haklıydın. Hak verin ve övün. Onun yaptığı o başlıkları göz ardı etmeyin. Çabaladı kişi sizin için. Tamam. Heh, övün biraz orada. Evet şöyle de yapmıştın sen, bunu da güzel yapmıştın. Şöyle de ben fark edememişim. Ben farklı bakmışım olaya. Senin bakış açınla bakamadım falan filan diye övmeye orada devam edelim. Hak vermeye devam edelim. Ve kişi hani kızgın, sizi unutmayın. Öyle çok çok böyle birden boynunuza atlamasını beklemeyin. Olabilir, atlayabilir, bilmiyorum. <laughs> Ama en azından biz bir kırılma yaşatacağız karşı tarafta, değil mi? Ha, amacımız bu bizim arkadaşlar. Evet, yokluğunda ben ışıksız kaldım. Biraz da duygusal güzel laflar hissetsin sevdiğinizi, samimi olduğunuzu. Yokluğunda ben güneşimi kaybettim deyin. Hmm, güzel laftır ama. Hmm, tamam. Ee, ve ben, sen benim yaşama sebebimsin, yaşama sevincimi, e, yaşama sevincimsin. Yaşama sevincimi kaybettim. Hiçbir şeyden tad alamadım, yokluğunda yiyemedim, içemedim, uyuyamadım deyin. Bakın hissettirmek için biraz abartabilir miyiz? Abartabiliriz. Çünkü geçmişte de abarttık ama farklı yönde abartmıştık. Bu sefer de böyle güzel geri bildirimler sunmamız gerekiyor. Kişinin gerçekten ona değer verdiğimizi ve onu kaybetmek istemediğimizi hissetmesi gerekiyor. Amacımız bu. Tamam. Güzel. E, yokluğunda ben fark ettiğim şeyleri diyoruz. Sen benim güneşimsin, ışığımsın, ayımsın, yıldızımsın. Ben güneşimi, ışığımı kaybettim sensizken, yaşama sevincimi kaybettim diyoruz. Ve kişi burada düşünmeye başlıyor zaten. Hissettiğinde düşünmeye başlayacak. Yoksa bu aynı. Aynı ders olmaz bu iş. O yüzden biraz abartacağız diyorum ya, süsleyin biraz buraları. İzin ver. Kırdığım her ne varsa onarmaya, tamir etmeye çalışayım deyin. Yine öfkeli olabilir. Bakın gelip boynunuza sarılabilir, tamam hemen başlatabilir. Ya da öfkeli olabilir, reddedebilir. Sakın orada size öfkelenmeyin. Yine aynısını der size. Yine bir sorunumu anlattığımda yine karşımdasın, yanımda değilsin der bakın. O noktaya gelmemek gerekiyor. Kişi reddetse bile duracağız arkadaşlar. Peki Bu kadar yaranın bir anda seni yaraladım. İyileşmesini bekleyemem. Haklısın. Ben tekrar bir şans istiyorum deyin ama, tamam mı? Onu belirtin lütfen. Zaten hani çok yüklenirseniz, yüklenmeye devam ederseniz reddedildiniz diye gidecek kişi. Yükünü aldı gidiyor zaten. Hı. Ekstra yüklenmemek gerekiyor. Eğer ki gitmesini istemiyorsak ne dedik? Duyulduğunu duymalı, hissetmeli. O zaman kalma ihtimali yükseliyor arkadaşlar. Geri dönme ihtimali yükseliyor. Burada sakin olmak, tamam mı? İstediğimiz cevapları alamadığımızda öfkelenmemek gerekiyor. Lütfen biraz zaman verin. Zaten bu kadar yaraladınız, değil mi? İlişki yaralanmış durumda. Partner yaralanmış durumda, hemen pat diye bir anda iyileşmesi biraz hayatın olağan akışına terstir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Sakin kalıyoruz. O ben onu duydum mesajını aldı ve kırılma yaşandı. Biraz zamanla zaten tekrar toparlanacaktır. Ne istediğini, nasıl kendini daha iyi hissedebileceğini de öğrenin. Ona göre, ona göre sonrasına bakarız arkadaşlar. Evet, bugün de bu kadar olsun. E, ilişki bitiren davranışlardan biraz bahsettik. İşte beni terk etti, nasıl gönlünü alabilirim acaba sorularına cevap vermeye çalıştım. Evet, e, duyulduğunu duyması önemli dedik arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişime geçmek isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.